Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hüseyin, iddiayı kim kazandı?
Hayallerin suya düştü Yakup. Çekilişten Hatice'nin istediği isim çıktı Alara.
Hazır mıyız beyler? He?
Hazırız Kemal amca.
E, hadi bakalım.
Kaç bin oldu Kemal amca?
Aa Yakup sekiz bin beş yüz oldu. Şimdi buradan giderken eve de bir beş yüz atarım olur dokuz bin. Ama benim bunu on bine tamamlamam lazım. Bir vesileyle tamamlarım.
Aslında en iyi spor okeydir Kemal amca.
Aa.
Tabii ki böyle taşları kararken kolların çalışır.
Sağına hangi taş atılmış, soluna hangi taş atılmış diye bakarken boynun çalışır.
Aynen. Ortaya böyle taş koyarken gerilirsin. Sonra ıstakada taşların yerini değiştirdikçe hem bileklerin hem kolun çalışır.
Okey, bedenin santraforudur Kemal amca. <laughs>
Ya bırakın bunları çocuklar ya. Yürümek en iyi spordur. Günde on bin adım atmanız lazım. Sizin de mutlaka unutmayın bunu.
Ben elli bin atıyorum Kemal amca.
Ne? elli bin mi atıyorsun?
Evet.
Neco geri dönüşüm topluyor ya Kemal amca.
Ee?
O yüzden sokak sokak dolaşıyor. O bakımdan elli bin atıyordur.
Maşallah Neco.
Tamam beyler, fazla uzatmayalım. Terimiz soğudu. Oyuna başlayalım artık.
Ya çocuklar bu okey oynamamız iyi oldu. Sağ olun.
Ne demek Kemal amca, her zaman.
Hayırlı sahurlar.
Sağ ol Kemal amca.
Abi biz de yavaştan adımlayalım.
Aferin Şükrü. Dört elde sarıldın işte. Hiç bırakmadın da oğlunu.
Hüseyin abi, mahallede herkes seni ve manilerini konuşuyor abi.
Ha. Tabii konuşacaklar oğlum. Yarın da bahşişleri konuşturacaklar.
Mani bizim işimiz iyi o.
Ama mahalleli kötü konuşuyor abi. Hiç memnun değiller manilerden. <laughs>
Bana bak, onlar ne anlar oğlum maniden? Biz yeni bir akım geliştirdik. Gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Geliyor! Geliyor! Davulcuların efendisi geliyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Beyler, bakıyorum keyfiniz yerinde.
Nasıl yerinde olmasın Yakup? Bugün bahşiş günü.
En sonunda emeklerimizin karşılığını alacağız Yakup.
O post makinesini nereden aldınız?
Bakkal Lütfü'den ödünç aldık. Artık kimse bozuk yok falan diyemeyecek.
Aynen. İşimizi aksatmadık Yakup. Her ev için bir dakikalık manili davul hizmeti verdik.
Çok emek verdik abi. Vallahi davul çalmaktan ellerim nasır tuttu.
Onlar nasıl değil ki bu oğlum? Onlar, onlar emeğinin, emeğinin madalyası oğlum. Madalyası.
O zaman gidelim abi.
Dur Şükrü. Bana bak kahveci Yakup. Sen de şu bahşişini at da sevindir garibanı. Ne lan? Ne lan bu? Yakışıyor mu koskoca kahveci Yakup'a? Gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Hayırdır erkenden geldiniz?
Tat vermedi Yakup bugün.
Kalan evleri iftardan sonra dolaşacağız Yakup.
Şükrü, bu kadar paraya bu iş yapılır mı oğlum?
Ne oldu? Bahşişi az mı topladınız?
Muhasebecilik yapma Yakup.
Abi biz nerede hata yaptık?
Hı.
Nerede?
Nerede hata yaptık? Buldum Şükrü.
Neyi buldun?
Hata yaptığımız yeri buldum Şükrü.
Ha.
Bak şimdi. Hizmet kalitemiz çok düşük.
Daha ne yapalım abi? Davulumuzu çalıyoruz. Manimizi okuyoruz.
Mesela mahallelerimiz çok genel. İnsanların bam teline dokunmuyor.
Sürekli sözlerde bahşiş geçtiğinden olabilir mi?
Bıdı bıdı yapma Yakup.
Abi biz bu işi yapamadık.
Oğlum hemen yelkenleri suya indirme. Tabii ki bir çözüm bulacağız.
Abi tünelin ucu karanlık.
Buldum Şükrü. Buldum.
Ne yapacağız abi?
Hizmet kalitemizin çıtasını yükselteceğiz.
Ee?
Kişiye özel maniler yazacağız.
Vay be. İyi fikir.
Okuduğumuz maniler böylelikle kişiyi rahatsız etmeyecek Şükrü. Maninin içinde kaybolacak. Düşünsene, her gün yirmi beş haneye özel mani yazsak Ramazan boyunca manisiz kimse kalmaz bu oğlum.
Oh, fikir gibi fikir abi.
Olur mu öyle şey Hüseyin? Yine saçmalıyorsun.
Olur tabii Yakup. Tekerimize çomak sokma. Gezdiğimiz sokaklar, oturanlar belli. Kısa bir fizibilite çalışması yapsak.
Nasıl olur Şükrü?
İyi bir fikrin meyve vermemesi mümkün değil abi.
Şimdi dikeceğiz meyvelerimizi. İkinci bahşiş şenliğinde toplayacağız mahsullerimizi.
Oh, orama da bahşiş, burama da bahşiş.
Daha canlı, daha canlı.
Bahşişler.
Aslanım benim. Yiğido. Baksana lan buraya.
Efendim Hüseyin abi?
Kap bilgisayarı gel buraya.
E, tamam abi hemen geliyorum.
Şükrü, mahallenin sosyal medya hesaplarına gireceğiz. Kimler neden hoşlanıyor bakacağız. Ona göre halledeceğiz.
Oh.
Gerisi bizim yaratıcı zekamıza kalıyor Şükrü.
Orası işin en kolay kısmı abi. Gel Yiğido gel.
Geldim abi geldim.
Çek sandalyeyi.
Demek İlyas abi kuru fasulyeden hoşlanıyor. Burcu balık. Galatasaray'ı tutuyor. Oo, bilgiler akıyor ve Şükrü akıyor.
Oh, orama da kişisel bilgi, burama da kişisel bilgi. Yağıyor abi.
E, yeterli mi Hüseyin abi?
Yeterli. Sen bir de Gülsüm ablaya bak bakalım. Nelerden hoşlanıyor.
E, sen hiç merak etme.
Sen de yaz Şükrü.
Yazıyorum abi.
İlyas abi bu akşam iftarda kuru var. Cimbom şampiyon seneye de yakar. Burcun balık çok duygulanma. Ramazan geldi, zarfa sakın az bahşiş koyma.
Süper oldu abi.
İlyas abininki hazır.
Çok da güzel oldu abi.
Abi, Gülsüm yengeye değil de Ali abiye mi yapsak bu besteyi?
Yok oğlum. Orada bahşişi Gülsüm yenge veriyor. Ali abiden para çıkmaz.
Bir dakika abi bir dakika kafamı karıştırmayın. Buldum Gülsüm yengenin sayfasını. Mimoza çiçeğini çok seviyor. Türk sanat müziğinden hoşlanıyor. Burcu da boğa. Gülsüm yengeninki bu.
Akıyor Şükrü akıyor. Yaz hemen, ilan perim kaçmasın.
Yazıyorum abi.
Burcum boğa ailene düşkünsün Gülsüm yenge. Mimoza fidesi geldi eksene bahçeye. Aç güzel bir Türk sanat müziği parçası onu dinle. Bahşişi fazla ver, suratımızı ekşitme.
Oh.
Eyvallah Yiğido.
Ramazan Davulcusu Hizmeti Anonim Şirketi'nin teknik müdürü yaptım seni. Kurumsallaşmak çok önemli.
E, teşekkür ederim Hüseyin abi.
Haklısın abi. Sertaç Bey'in anlattıklarını unutmamak lazım.
Eksik var mı Şükrü?
Yok abi. Kalan yirmi beş hanenin de kendisine özel manileri hazır durumda.
Bu yenilik sayesinde Ramazan davulculuğu mesleğine yeni bir açılım getirdik arkadaşlar.
Meydana heykelimizi dikecekler abi. <laughs>
İlyas abi bu akşam iftarda kuru var. Şampiyon Cimbom seneye de çok can yakar. Burcun balık çok duygulanma. Ramazan geldi baş işi az tutma.
Hüseyin ağzına sağlık.
Ne demek İlyas abi? Sana özel besteledim mi mani?
Eyvallah koçum, al şu parayı.
Ah! Abi gökten bahşiş yağıyor bahşiş. Herkes bayıldı bu kişiye özel mani durumuna.
Tabii ki Şükrü. Müşteri kendine özel bir hizmet aldığında her zaman mutlu olur.
Oh! Çaycı Hüseyin Manifestosu madde doksan bir. <laughs>
Davulcu geldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.